Jose Mourinho bugün itibariyle Türkiye'den ayrıldı. KJ'deki bilgi de güzeldi. Sessizce ayrıldı. Evet. Gelişi ne kadar sesliydiyse bütün Avrupa'da yankılandı. Türkiye'deki herkesin bakış açısı Jose Mourinho'ya karşı zaten belliydi. Geçmiş itibariyle underdog denen takımlarla kazanmış olduğu başarılar, ardından dünya futbolunun en iyi teknik direktörlerinden bir tanesi olması dolayısıyla her futbol sever bir şekilde heyecanlandı Mourinho'nun gelişiyle itibaren. Tabii ki futbola daha yakın isimler, buradaki bir soru işaretleri vardı. Hani Jose Mourinho geçmişi itibariyle çok başarılıydı fakat 10 yıldan beri de şampiyonluğu oynayan bir takım çalıştırmamıştı. En son Chelsea belki 2013-14.
United ikinciliği belki.
United ikinciliği ki kariyerimin de en iyi başarısı demişti.
Evet.
Şampiyonluktan ziyade ikinciliği başarı gören bir teknik direktörü vardı.
Ama aslında orada başka bir şeye mesaj veriyor.
Orada haklı çıktı. Geçen sene Guardiola, yani en büyük rakiplerinden bir tanesi, Mourinho'yu şimdi anlıyorum demişti.
Evet.
Orada haklıymış. Ama sonra Tottenham ve Roma artık Süper Lig, daha doğrusu şampiyonlukları oynamayan takımları çalıştırmasının ardından Fenerbahçe'ye gelmişti. Burada bir şampiyonluk mücadelesi verdi ama gün sonunda başarılı olamadı. Avrupa'da istenen Fenerbahçe'yi belki izletemedi geçen sene itibariyle. Özellikle Rangers ilk maç hayal kırıklığıydı. Deplasmandaki maçında ne kadar iyi olduğunu seyrettikten sonra ilk maçın üzüntüsü daha da artmıştı Fenerbahçelilerde. Bu seneye başladı. Feyenoord karşısında alınan 5-2'lik galibiyet Jose Mourinho'yu yeniden övmemize sebep oldu. Çünkü sen de söyledin yayından önce, ikili elemeli maçları çok iyi oynuyor Mourinho. Planı var, programı var gibi konuşuldu. Benfica maçı 0-0. Umutları taşıdı Portekiz'e. Orada alınan mağlubiyet Fenerbahçe'deki sonunu getirdi. Ama tabii ki sadece skorlar değil, yönetime dair söylemiş olduğu cümlelerde Mourinho'nun sonunu hazırladı. Dün sabah itibariyle haberi gördüğünüzde şaşırdınız mı?
Çok şaşırmadım. Bekliyordum zaten ki hem Ali Koç'un işte tekrar o el sıkmama meselesinin gündeme gelmesi, tekrar o aralarındaki soğukluğun gündeme gelmesi. Bu zaten ilişki aslında Haziran'da bitecekti. Ali Koç Londra'ya gittiğinde Haziran mıydı? Mayıs mıydı? Haziran değil mi?
Haziran sonuydu, evet. İkna etti.
Haziran'da tabii.
Mourinho ikna etti aslında Ali Koç'u, haberleri çıkmıştı daha sonrasında.
Evet. Haziran'da Ali Koç Mourinho ile tazminatı görüşmeye gidiyordu orada. Çıkan bütün haberler öyleydi ki Ali Koç'un o Haziran görüşmesinden önce Mourinho hakkında ve genel sezon değerlendirmesi hakkında yaptığı röportajı izlerseniz, zannediyorum TRT Spor'daydı. Oradaki röportajda zaten çok belli ediyordu. Ayrılmaya gidiyordu. Yani Mourinho'ya da eleştiriler vardı. Üçlü oynamayla alakalı, başka şeylerle alakalı. Ve daha sonrasında orada ikna etti. İkna ettiğini de şurada anlıyoruz. Bence Mourinho'nun gönderilmesini veya Mourinho ile yolların ayrılmasını en çok isteyen kişi Acun Ilıcalı yönetimden ayrıldı. Bence Mourinho ile yollar devam edince Acun Ilıcalı bir tepki olarak yönetimden ayrıldı. Şimdi bütün bunları arda arda koyduğumuzda zaten bu seneye, yani hadi geçen seneye falan geçiyorum. Bu seneye zaten bence iki tarafta çok gönüllü başlamadı. Yani iki tarafta Yolun sonunda ayrılığın olduğunu, çok da uzun bir zaman olmadığını biliyordu ama kimse odadaki filden bahsetmiyordu. Devam ediyorlardı ilişkilerine.
O örnek çok güzel. Odadaki fil gibi de kullanıldı biliyor musunuz o sahneyi?
Net. Net yani. Evet, <laughs> aynen.
Yani şurada bir fil var, kimse bunu konuşmuyor.
Aynen öyle. Tam olarak o yani. Mourinho'nun açıklamalarında zaten ilk defa bahsedildi. Herkes biliyordu. Temmuz'da da Ağustos'ta da ne kadar açıklamalar yapılırsa yapılırsın herkes kafasının arkasında iki tarafında ayrılık olduğunu, iki tarafında bunu en doğru zamanda yapmak istediğini biliyordu bence. Mourinho'nun son açıklamaları zaten bu işin sürmeyeceğini, sürmesinin mümkün olmayacağını gösteren açıklamalar oldu. Yani yönetime direkt olarak hedefsiz, şampiyonluk hedefi için çalışmayan, yönetimdeki bazı kişileri tanımadığını söyleyen bir tondan bir konuşma. Bu konuşmadan sonra zaten hoca devam edemez. Ben bu birlikteliği ve ayrılığı ikinci sezonlu Mourinho'nun geçen seneden beri şeye çok benzetiyorum. Aziz Yıldırım, Vitor Pereira birlikteliğini. Hatırlarsanız Vitor Pereira da o sezon ikinci sezona girdi.
Evet.
Monaco'ya elendi ve o Monaco zaten şampiyon yarı finali yaptı.
Ön elemede oynadı, lig başlamadan gönderdi.
Evet. Tam olarak aynı. Çünkü herkes biliyordu ki Aziz Yıldırım göndermek istiyor Pereira'yı.
Evet.
Pereira'nın açıklamalar zaten böyle çok o da gideceğini belli eden açıklamalar yapıyordu. Üçlü oynatma diyordu Mahmut Uslu mesela. İnatla üçlü oynatıyordu o Monaco maçlarında, inatla üçlü oynattı.
Evet.
Yani herkes biliyordu gideceğini. Sezon başlayınca gitti. Ama o sezona bakıyoruz, o sezon kayıp. En büyük tehlike bu zaten. Dik Advocaat geldi. Fenerbahçe yine ikinci oldu. Derbileri aldı. İşte bir Manchester galibiyeti yaşadı içeride. Evet, fena olmayan şeyler yaşandı ama asla o sezon Fenerbahçe şampiyonluğa oynayamadı hiçbir zaman. İşte bu sezonda Fenerbahçe aynı tehlikeyle karşı karşıya. Eylül'e gelindi. İstemeden, iki tarafta birbirini istemeden Eylül'e kadar geldiler. Yine olan Fenerbahçe oldu. Yani Haziran'da bu iş neticelenseydi çok daha başka şeyler konuşabilirdik.
Şimdi
Onları da konuşacağız. Sen ne dersin Sarper?
Hasan Haziran'dan girdi. Ben de Temmuz sonuna doğru devam ettireyim. Benfica ile hazırlık maçı vardı.
Evet.
Benfica ile hazırlık maçından sonra Jose Mourinho'nun yine açıklamaları bence çok ilginçti. Çünkü o Benfica maçından önce üçlü bir zirve gerçekleştirilmişti biliyorsunuz. Devin Özek, Ali Koç ve Jose Mourinho üçlüsü bir zirve gerçekleştirmişti ve resmi hesaptan da fotoğraflar paylaşılmıştı. Yani orada bir değerlendirme oldu. Ondan hemen bir gün sonra Benfica maçı oynandı. Benfica maçından sonra yine basın açıklamasında Jose Mourinho umarım başkanımız da görmüştür eksiklerimizi dedi. Yani ya daha 48 saat geçmemiş zaten orada bir toplantı yapılmış. Devin Özek, Ali Koç, Jose Mourinho toplantısı yapılmış. Yani o toplantıda zaten bu eksiklerin üzerine her şeyin konuşulması gerekiyor. Her şeyin konuşulması lazım ki o üçlü zirvede. Yani aradan bir gün geçtikten sonra böyle bir sinyalin, yönetime böyle bir sinyalin aslında olmaması gerekiyor.
Evet.
Demek ki diyorum ki o basın, o üçlü zirvede Çok aslında belli başlı konularda ne Ali Koç Mourinho'yu ikna edebilmiş ne de Mourinho Ali Koç'u ikna edebilmiş ki o tarz mesajlar aslında Benfica maçından hemen sonra, o toplantıdan hemen sonra başladı ve süreci de buraya getirdi. Yani o açıklamalarını gördükten sonra ben Jose Mourinho'nun, yani umarım başkanımız da görmüştür, görüyordur eksiklerimizi cümlesini gördükten sonra ilk takılmada, ilk tökezlemede böyle şeylerin biraz daha arşa çıkacağı çok belliydi. Nitekim de öyle oldu diyebilirim.
Aylardan gittik, o zaman ben de biraz daha geriye gideyim. Mayıs ayının sonunda artık şampiyonluk resmen kaybedildikten sonra Jose Mourinho'nun zaten böyle biteceği belliydi gibi bir cümlesi vardı. Şampiyon olamayacağımız en başından belliydi cümlesi vardı.
Doğru.
Bence orada gönderilmeliydi.
Tabii ki.
Ama o mesaj şeye doğru, sanki Galatasaray'a yönelmiş bir mesaj gibi algılandı. İşte yani Galatasaray atıyorum bu ligde işte hakemlerle ya da işte onunla bununla ya bir yapı içerisinde bir gücü var Galatasaray'ın.
Öyle de olsa şimdi...
O yüzden belliydi tarzı bir açıklamaydı sanırım.
O zaman işte bunu şunu açıklaması gerekiyor. Beyan esas olduğu için böyle bir cümle ağzınızdan çıkıyor.
Evet.
Ne zamandır bunu düşünüyordunuz ve hani bize söylediniz mi?
Evet.
Daha öncesinde çünkü şampiyonluğu hedeflediğini, şampiyonluk için oynayacağını söylüyordu.
Evet. Yani birçok aslında söylem var. Yine Benfica maçının ardından daha doğrusu Kerem Aktürkoğlu'nun transferinin gerçekleşmeyince Benfica tarafı sportif bir tutum güttü. Biz ise ekonomik bir tutum harcadık dedi orada ve Benfica'dan Kerem almamalarının, yani 3-5 milyon fazla verip almamasının belki de tura mal olacağını söylemişti.
Evet.
Gün sonunda öyle de oldu bu arada.
Evet. Bu arada Mourinho bence ya şunları söylüyorsa haksız değil. Fenerbahçe transferde geç kaldı. Fenerbahçe transferde iyi hamleler yapamadı. Fenerbahçe Dzeko ve Tadic'in yerini dolduramadı. Fenerbahçe benim elime iyi bir kadro veremedi. Bizim Galatasaray'la kadro olarak aramızda ciddi bir makas oluşmaya başladı. Bunların hepsine imza atılır ama yönetim de şunu söylüyorsa haklı. Hocam senin Göztepe'yi yenmen için, Kocaeli'yle iyi bir oyun oynayabilmen için bizim sana Osimhen getirmemize gerek yok.
Tabii.
Ya o takımlara karşı iyi oynasan ve derbilerde kırılsan, Galatasaray senin derbilerde kadro üstünlüğüyle yense bu zaman derim ki evet yani gerçekten burada bir kadro problemi var ama senin yaşadığın problem Göztepe'de deplasmana karşı 90'da anca penaltıdan isabetli şut atma problemi.
Tabii. 10 kişi diyelim bir de. Yarım saate 10 kişi oynadı Göztepe.
Yani şimdi iki taraf da burada haklı. Gerçekten iki taraf da kendince haklı.
Evet.
Ama geçen seneyi baz aldığında geçen sene Fenerbahçe'nin ana problemi kadro değildi bence. Galatasaray'a karşı şampiyonluğu kaybetmesindeki birinci neden asla kadro değildi. Mourinho'nun elindeki kadrodan yararlanma işiydi. O yüzden bu birlikteliğin zaten başından itibaren verimsiz olduğunu düşünüyorum ben. Büyük bir hayal kırıklığı yani Jose Mourinho Türkiye'ye gelecek deseler 10 yıl önce herhalde yani neler yapacak acaba burada derim. Şimdi gidiyor Mourinho. Ne iz bıraktı futbola dair bilmiyorum.
Şimdi
Futbola dair bırak çok pardon. Futbola dair bıraktığı tek bir iz var mı?
Yok. Oyun anlamında hangi maçını hatırlayabilirsiniz?
yok.
Ben Rangers rövanşı derim.
Yani
O olabilir bir.
Hepimiz öyle deriz herhalde.
ama yani
Yani kısa bir 3-4-1-2'lik bir sistem oturttuğu ve işlerin iyi
Başka bir maç aklınıza gelir mi?
güzeldi.
gittiği bir dönem vardı.
Aralık Şubat arası iyi bir oyun vardı.
Üçlüyle de olunabiliyormuş dedirttiği bir dönem vardı. Ondan sonrası yine gelmedi. Şimdi öncesi sonrası diyelim. İlk fotoğrafını alalım beraber galiba. Mourinho geldiğinde nasıldı, giderken nasıl? Fotoğraf üzerinden değerlendirelim. Şimdi Bir soldaki heyecana bakın 2024'teki, bir de sağdaki yalnızlığa bakalım. Bu bir yıllık süreçte şaşırtan bir nokta oldu mu size Jose Mourinho'ya dair? Hani tazminat konuşuluyor bugün şu anda. Tazminatı düşürsün, istifa etsin denildi geçen senenin sonlarına doğru. Yani bu adam istifa etmiyor. Bunu herkesin biliyor olması gerekiyordu. Tazminatını alıyor.
Güçlü sözleşmeler yapıyor.
Güçlü sözleşmeler yapıyor. Bu hani bir şöyle söyleyelim. Herhangi bir Anadolu kulübüne çok büyük bir yıldız getirip ondan sadece başarı beklemeniz gibi bir şey yani. Çevresini dolduracaksınız. Burada adamların talepleri olacak.
Evet.
Geçmişine bakıyorsunuz. Geçmişinde de Roma'sından Manchester'ına kadar her yerden almış kontratlarının hepsini. Hani tazminatını istiyor diye ben burada bir şey görmüyorum açıkçası.
Ben de görmüyorum.
Bu çok normal bir süreç.
Sözleşmelerde iki tarafında buna tabi kalması gerekiyor zaten. Burada Mourinho'dan bir şey beklenmesini de ya Mourinho bir iyilik yap tavrının da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani yaparsa ne ala. Yaparsa. Ben gerçekten büyük hayallerle geldim ve Fenerbahçe taraftarının benden beklentilerini gerçekleştiremedim. Bu nedenle de bu tazminatta ciddi bir indirim yapmak gerektiğini düşünüyorum derse iyi bir şey olur ama yapmazsa da kötü demem.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yani sadece Mourinho bunu ilk defa şu anda Türkiye'de yapan yabancı teknik direktör değil ki.
Yok canım.
Bunu Del Bosque de yapmıştı.
Tabii tabii.
Yani Aragones,
Hepsi.
Bunu
Schuster, Del
Hepsi.
evet.
Bosque hepsi yani Galatasaray'da Prandelli.
Aragones, Prandelli yapmış sanırım. Sadece Mancini yapmadı galiba.
Sadece Mancini yapmadığı herhalde biliniyor. Ya burada şöyle de bir problem var. Bunu hak ediyor Mourinho yani. Sonuçta o sözleşmeyi yaptıysanız hak ediyor. Hak edişini alıyor aslında. Çok başka bir şey değil. Mourinho'ya dair şaşırdığım bir şey var mı dedin. Ona cevap vereyim. Çok saha dışını konuştuğunu ve saha içine dair başarısız olduğunu bilhassa çok konuşmadığını biliyoruz. Ama bu kadar çok saha dışına dair yorum yapmasını da beklemiyordum. Yani şunu beklemiyordum. Ayrılırken Mourinho bize saha içine dair söylediği ve gerçekten aklımıza takılan, evet çok iyi bir söylem bu, gerçekten öyle dediğini de yaptı diyebileceğimiz herhalde bir tane söylemi var. O da sürekli formasyon konuşanlara kızdığı bir söylem. Hakikaten doğruydu o. Yani futbolda formasyon kalmadı artık. Her şey dizilişle alakalı. Bunu konuşmamanız gerekiyor gibi bir şey dedi. Mesela bir tek o söylemini ben herhalde ajansıma, not defterime yani ajanlama yazdım.
Saha içi söylemi bir tek o olabilir.
Başka ne Yusuf Akçiçek mesela Yusuf Akçiçek'i kazandırmak için çok iyi işler yaptı ama futbola dair böyle saha içerisinden söylediği, yaptığı veya bir değişiklik, örnek veriyorum çok enteresan bir değişiklik veya çok enteresan bir oyuncuyu farklı bir mevkide kullanma. Hiç öyle bir enteresan bir şey görmedim Mourinho'dan yani.
Evet.
O
Böyle bir maçı
Ya üstelik
anlamda yani Rafa Silva'nın
değiştiren bir olay ya da atıyorum Mourinho'nun taktiğiyle ya da Mourinho'nun gerçekten oyuna dokunuşuyla aldığı bir karşılaşma ben de görmedim. Hatta ben...
Solskjaer'in 4-6-0'la Galatasaray'a karşı kazandığı ve Fenerbahçe'ye karşı kazanmışlığı var ya, o daha ciddi bir başarı mesela.
Tabii.
Mourinho'nun bıraktığından daha büyük bir iz yani.
Tek maçlık bir performans gösterdi Solskjaer demiştik mesela o karşılaşmayla alakalı. Kafa yormuş Galatasaray'a dedik ve 4-6-0 ile çıktı ve istediği sonucu da aldı dedik.
Orta sahada kalabalık alarak kazandı.
Mourinho özelinde böyle bir şey konuşamadık mesela. Yani arttırıyorum ben de. Saha dışıyla açıklamaları ligin ikinci haftasında başladı Melih. Bu kadar çok erken bir saha dışıyla alakalı açıklamaları, söylemleri direkt karşı tarafı hedef almasını daha ikinci haftada ben beklemiyordum. Ama yine sürecin başına dönüyoruz.
Mourinho'yu belki de bu noktaya getiren yönetimle sezon başındaki o iletişimi olmuş olabilir. O yüzden daha ligin henüz başında saha dışını bu kadar çok hedef almış olabilir. Yönetimle ilişkisi, iletişimi yüzünden.
Ya yine bir cümle var. Bana burası anlatılmıştı ama bu kadarını beklemiyordum gibi bir cümlesi var. Yani o anlatılanlar neydi? Halbuki Fenerbahçe taraftarı sadece sahaya odaklanmış bir Mourinho bekliyordu. Öyle yorumlar da var. Mourinho'yu göndermek yetmez, o gelmeden önce burada yapı var, şu var diyerek sığınacak bahane sağlayan kişi ya da kişiler de kovulmalı. Mustafa Kılıç'ın bir yorum var.
Mourinho zaten paratoner, yönetim için paratonerdi. Artık o da kalmadı.
Evet. Yönetimin Mourinho'yu göndereceği sürpriz değil ama bakılırsa alternatif bir plan yapılmamış. En azından boşta teknik direktörler için raporlar çoktan hazır ve aynı gün teklifler gitmiş olması lazımdı. Bu da ayrı bir doğru şu anda. Ya Benfica'yı seninle konuşuyorduk.
Evet tabii.
Berabere kalsa, penaltılarda elense gönderilmeyecek miydi? Elese gönderilecek miydi?
Bence
Skor olarak yine böyle bitseydi ama iyi oyun oynasaydı gönderilecek miydi? Gibi sorular var.
yönetim eğer Jose Mourinho, ki ben öyle düşünüyorum, söylemleri yüzünden, maç öncesi basın toplantısında cümleleri yüzünden gönderdiyse bunu Benfica'yı elediği takdirde de yapması gerekiyor mesela.
Yok ama bence yapmazdı.
Yapar mıydı mesela?
Bence anı bekledi yönetim. O an yazdı artık son olarak. Plaka aldı derler ya. O an artık yazdı. Tamam abi biz olmayacak. Yani direkt olarak yönetimi ateşe atan bu açıklamaları yetti. Gönderelim ama mesela Benfica'yı yendi, gönderemez. Ama gitti ligde Gençler Birliği'ne örnek veriyorum, mağlup oldu. Bir tane daha beraberlik, tamam artık gönder.
Hasan, Vitor Pereira dedin ya, aklıma direkt şey geldi. İkinci döneminde de Vitor Pereira gönderilmesini bekliyordu. Hatırlıyor musun?
Evet tabii tabii.
Deplasmanda Galatasaray'ı Mesut Özil'in golüyle yendikten sonra bir 2-3 hafta daha ömrünü uzatmıştı Vitor Pereira.
Tabii.
Çok iyi hatırlıyorum o karşılaşmayı.
Herkes ayrılacağını bekliyordu. Ayrılmasını bekliyordu. Zaten bu Fenerbahçe'de hoca olarak çalışıp her hafta ayrılmayacağım diyen, her hafta ayrılık bekleyen 1000 tane hoca var. Erol Bulut'un da öyleydi mesela. Erol Bulut'un gittiği maçta deplasmanda Beşiktaş'la berabere kaldığı maç mesela. Aslında ne alaka dersin? O sezon Beşiktaş şampiyon oldu.
Doğru.
Çok garip bir hoca sirkülasyonu ve değişim temposu var Fenerbahçe'nin.
Bu arada canlı görüntüler var şu an ekranlarınızda. Onu da söyleyelim. Beşiktaş Alanya deplasmanı için şu an ayrıldı kamptan. Alanya'ya gidecek. Tabii orada da bir değişim var. Orayı da konuşacağız.
Melih aslında Beşiktaş demişken tam şunu diyeceğim.
Solskjaer'le alakalı
Dediniz ya Mourinho'nun ayrılığı sonrası bir izleyicimiz yazmıştı. Mourinho ayrılığı sonrası nasıl hazır olunmaz vesaire diye. Mesela Solskjaer ayrılığı sonrası hemen hoca geldi. Anlaşılmış bile yani.